Akciğer kanserinde kullanılmak üzere tasarlanmış bir ilaç, işte bu yaptığımız genetik test sayesinde saptadığımız mutasyonu bulduğumuz için kolon kanseri hastasında kullanıyoruz ve çok etkin bir cevap elde ediyoruz. Üstelik de bu hasta standart tedavilerle devam edecek olsaydık seçeneklerini tüketmiş bir hastaydı.
Hastalığı bir şeker hastalığı gibi, bir hipertansiyon gibi kronik hastalık hükmüne indirgeyebilmek. Bu biyolojik ilaçlarla onu sağlayabileceğiz. Gittiğimiz nokta aslında oraya çok yaklaşıyor.
Herkese merhaba. Anadolu Sağlık Merkezi Hastanesi'nin sunduğu Doğrusunu Anlatalım'ın yeni bölümü için bugün medikal onkoloji uzmanları Profesör Doktor Bülent Karagöz ve Doçent Doktor Eda Tanrıkulu ile beraberiz. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben ilk olarak şununla başlamak istiyorum. Genetiğin kanserle ilişkisini biraz da basitleştirerek bize anlatabilir misiniz? Genetik denildiği zaman biraz ailesel bir faktör var gibi anlaşılıyor. Genetikle kalıtsal arasındaki o fark nedir?
Şimdi genetik dediğimiz zaman, genetik değişiklikler dediğimiz zaman genlerdeki değişikliklerden bahsediyoruz. Ama bu iki şekilde olabilir. Ya ailemizden aktarılan genetik değişiklikler olabilir. Yani doğduğumuz andan itibaren genlerimizde zaten bu değişiklikler, bu mutasyonlar vardır. Ya da doğduğumuzda bu genler tamamen normaldir. Ama zaman içerisinde çevresel faktörlerle, işte sigara, güneş ışınları veya çeşitli çevresel toksinlerin etkisiyle de bu genlerde değişiklikler meydana gelebilir. Aileden aktarılanlar kalıtsal olanlar, sonradan edindiklerimizde ise edinilmiş mutasyonlar, edinilmiş değişiklikler diyoruz. Yani illa bu kansere neden olan genetik değişiklikler aileden aktarılmak zorunda değil ki bütün kanserlere baktığımız zaman kansere neden olan bu genetik değişikliklerin sadece %10 kadarının aileden aktarılan genetik değişikliklerle olduğunu biliyoruz. Aslında %90 neden sonradan yaşlanmayla birlikte zaman içerisinde edindiğimiz genetik değişiklikler nedeniyle oluyor.
Buradan genetik testlere geçmek istiyorum. Genetik testlerle hangi kanser türlerine yatkın olduğumuzu öğrenmek mümkün müdür?
Evet, bazı kanserler için genetik testlerle bu kansere eğilimimiz var mı anlamamız mümkün. Bütün kanserler için bunu söyleyemeyiz. Ama özellikle örneğin meme kanseri, yumurtalık kanseri, erken yaşlarda ortaya çıkan prostat kanserleri, kolon kanserleri gibi bazı sık görülen kanserler için bu tür testler mümkün. Ama bu demek değil ki hepimiz bu testleri yaptırmalıyız. Özellikle bazı risk faktörlerine sahip olduğunu gördüğümüz, örneğin ailesinde yoğun kanser öyküsü olan veya genç yaşta kanser öyküsü olan kişilerde özellikle bu testlerin yapılmasını değerlendiriyoruz.
Bu testlerle neye bakıyoruz? Örneğin meme ve yumurtalık kanseriyle ilişkili olduğunu bildiğimiz en çok bilinen genlerden olan BRCA mutasyonu var mı yok mu? Bunları yaptığımız özel moleküler analizlerle, bu genetik testlerle tespit etmemiz mümkün. Kimi zaman bunu hasta olmuş, yani kanser tanısını almış kişilerde yapıp tespit ediyoruz. Kimi zaman ise az önce söylediğim gibi aile öyküsü nedeniyle genetik bir yatkınlık olabileceğini düşündüğümüz kişilerde yaptığımız zaman henüz kanser ortaya çıkmadan tespit edebiliyoruz. Ki bu bizim için çok önemli çünkü bu durumda önleyici bir takım önerilerde bulunabiliyoruz. Henüz kanser ortaya çıkmadan hastalığın ortaya çıkmasını önleyici bir takım önerilerde bulunabiliyoruz.
Evet, genetik test deyince sanki bunu herkes, her isteyen yaptırabilir gibi bir algı da oluşuyor aslında toplumda. Bu böyle değil anladığım kadarıyla.
Evet, öyle değil. Yani hiçbir risk faktörü olmayan, ortalama riske sahip dediğimiz bireyler için böyle bir önerimiz yok. Ama ailesinde özellikle birden fazla kişide, hele hele birinci derece yakınlıktaki akrabalarında kanser öyküsü olanlar, genç yaşta kanser öyküsü olan akrabaya sahip olanlar veya örneğin meme kanseri için 50 yaşın altında meme kanseri tanısı almış olanlar veya aynı kişide iki taraflı meme kanseri varlığı gibi bir takım risk faktörleri var. Onu bir onkolog ya da genetik uzmanının değerlendirmesi uygun. Eğer bu ortaya çıkan kanserin veya ailede ortaya çıkmış olan kanserlerin ailesel geçişle, yani doğuştan aktarılan genler dolayısıyla ortaya çıkmış olabileceğini düşünürsek o zaman bu genetik testleri öneriyoruz. Ama herkese önermiyoruz veya erken tanı amaçlı örneğin bu genetik testleri yapalım gibi bir uygulama bugün için söz konusu değil.
Peki bu genetik test nasıl yapılır? Kolay bir test midir?
Çok kolay bir test. Aldığımız az miktarda bir kan örneğinden basit bir kan tahlili gibi, tabii aileden aktarılan genler için konuşuyorum şu anda. Aldığımız az miktarda bir kan örneğiyle özel moleküler analizlerle, yeni nesil dizileme dediğimiz analizlerle çoğunlukla, bazen daha ileri teknikler de gerekebiliyor veya ek teknikler de gerekebiliyor ama çoğunlukla yeni nesil dizileme testiyle genetik yapıyı analiz edip bu genlerin var olup olmadığını saptayabiliyoruz.
Tabii bu testleri niye yapıyoruz? Yani bu aileden gelen kalıtılan gen bozukluklarını ortaya koymak neden önemli? Bu iki nedenle bakıyoruz. Eda Hoca'nın biraz önce bahsettiği gibi bunlardan en önemlisi bireyde daha sonra gelişecek başka kanserleri taramak, ona karşı kendimizi hazırlamak ve kontrollerimizi ona göre yapmak birincisi. Bir diğeri aile üyelerinin de tetkik edilmesi ve onların da kontrol altına alınması önemli. Bir üçüncü faktör var ki bizim aktif kanser olan hastalarımızda tedaviyle ilişkili bazı ipuçları da yakalıyoruz. Çünkü bu mutasyonlar, bu değişiklikler gördüğümüz hastalarda bir grup biyolojik ilaçları kullanma şansını yakalayabiliyoruz. Biz onu var olduğunu bildiğimiz zaman o ilaçları kullanabiliyoruz. O nedenle sık sık bu testleri yapmak istiyoruz. Bu testleri peki yaparken NGS testi yapılabiliyor. NGS testi şu anda en çok kullandığımız testler. Yani geniş olarak birçok gene birden bakabiliyoruz, çok hızlı bakabiliyoruz. Ancak Eğer biz tek bir genden şüpheleniyorsak, nedir bu? Bir hastalığı yalnızca bir geni şüphelendiriyordur bize. Ya da ailesinde zaten bildiğimiz bir mutasyon vardır, biz onu arıyoruzdur. O zaman yalnızca o mutasyona bakacak özel testler yapabiliriz. Diğer yöntemlerle de bakabiliriz. Başka yöntemler var, PCR'lar var, in situ hibridizasyon yöntemleri var, birçok yöntem var. Onlardan birini de kullanabiliyoruz.
Peki birisi size geldi ve bir aile hikayesi, aile öyküsü sebebiyle bu testlerden geçti ve bir şüpheli bir şeye rastladınız burada, bir mutasyon, gen mutasyonuna rastladınız. Burada nasıl ilerliyor süreç?
Şimdi tabii bu saptadığınız mutasyon öncelikle bir hastalıkla ilişkilendirilip ilişkilendirilmediğini bilmemiz lazım. Yani bir patojenik midir bu mutasyon? Onu değerlendirmek lazım ki çoğu zaman testte bunu değerlendiriyorlar ve veri tabanlarından değerlendirilip onun hastalıkla ilişki derecesini genelde bildiriyorlar. Biz onu eğer hastalıklarla ilişkilendirildiğini biliyorsak o genleri ve o mutasyon varlığında o hastalıkla ilgili daha sonra tetkiklerimizi ona göre daha yoğunlaştırabiliyoruz. Daha farklı tetkikler isteyebiliyoruz. Kolon tümörü şüphemiz yüksekse daha sık kolonoskopi önerebiliyoruz. Jinekolojik tümörler riskimiz varsa jinekolojik kontrollerimizi daha sık yapmayı önerebiliyoruz gibi. Diğer taraftan tabii bu mutasyonun ayrıca başka bir önemi de varsa herhangi bir ilacı kullanmayı gerektiren aktif hastada gerektiren bir durumu varsa da onu devreye sokuyoruz. Tabii burada şey de çok önemli. Biz medikal onkologlar olarak çoğu zaman olayın içinde olmakla birlikte profesyonel olarak da bir genetik uzmanlık, genetik danışmanlık alınmasında da yarar olduğunu düşünüyoruz.
Ne demektir genetik danışmanlık?
Bir tıbbi genetik uzmanı tarafından hastanın değerlendirip özellikle aile ağacını çıkartarak aileyle birlikte değerlendirip önerilerini profesyonelce yapması da genetik danışmanlık olarak düşünebiliriz.
Koruyucu önlemlerde sanırım şuna da değinmemizde yarar var. Örneğin işte en sık gündeme gelen meme kanseriyle ilişkili BRCA mutasyonu varlığında. Yine her hasta için değil ama hastayla görüşüp hastaya özgü olarak bu önerilerimizi hastayla beraber karar alacak şekilde tartışabiliriz. Örneğin BRCA mutasyonu taşıyıcısı bir kadında BRCA1-2 varlığında yaşam boyu meme kanseri gelişme riskinin %60 ila 80 civarında olduğunu biliyoruz. Bu çok yüksek bir oran. Dolayısıyla hastamızla şunu tartışmak istiyoruz. İki taraflı meme ameliyatı koruyucu olarak yaptırmayı düşünür müsünüz? Bunun faydaları nelerdir? Hastamızla konuşup örneğin böyle cerrahi önlemler de henüz kanser ortaya çıkmadan cerrahi önlemler de alabildiğimiz durumlar söz konusu olabiliyor.
Peki genetik test sonucu normal çıkan bir kişi için kanser riski tamamen ortadan kalkmıştır diyebilir miyiz?
Hayır, ne yazık ki böyle değil.
Az önce de kısaca değinmiştim. Bütün kanserlerin %10 kadarı aileden aktarılan genler nedeniyle ortaya çıkıyor. Biz bunları değerlendiriyoruz bu tahlillerle. %90 vakada hiç böyle bir gen olmadan da aslında kanser ortaya çıkabilir. Her kanserde bir genetik değişiklik aslında olur. Ama bu genetik değişiklik aileden mi aktarılıyor, işte sonradan mı kazanılıyor? Buradaki önemli faktör bu. Bu bahsettiğimiz testlerle biz aileden aktarılan genleri değerlendiriyoruz bu yatkınlık testleriyle. Bu yatkınlık testlerinde negatif bir sonuç bulmamız hastanın kanser geliştirmeyeceğini garanti etmez. Tersine bir gen bulduğumuz takdirde de mutlaka bir kanser gelişeceği de anlamına gelmez bu. Sadece riskin arttığını gösterir bize.
Şimdi bu testlerde baktığımız zaman genelde biz genlerin bir sekansı var, sıralaması var, amino asit sıralaması var. Biz o sıralamasındaki değişikliği ölçüyoruz, yani mutasyonlara bakıyoruz. Ancak bunun dışında başka değişiklikler de var. O genin, biz o değişikliklere epigenetik diyoruz. O epigenetik değişiklikler olabilir. Biz onu ortaya rutinde koyamayabiliriz. Yani o testin normal olması her şey demek değildir. Her testin bir sınırlaması, bir sınırladığı faktörleri vardır. %100 sonuç veriyor anlamı taşımaz. Negatiflik zemin olmadığı anlamı da taşımaz.
Burada bu aileden aktarılan kanser türlerinden bahsettik. Hangi kanser türleridir daha çok aileden gelenler, aileden aktarımla ortaya çıkanlar?
En sık görülenlerden bahsetmek gerekirse az önce söylediğim o BRCA1-2 ve bununla ilişkili diğer CHEK2, PALB2, ATM gibi pek çok gen var. Bu genlerin varlığında o zaman meme kanseri, yumurtalık kanseri başta olmak üzere pankreas, prostat kanseri, melanom gibi bazı kanserlerin riskinin arttığını biliyoruz. Bir başka ailesel kansere yatkınlık sendromu da Lynch sendromu. Bu sendromda da özellikle MLH1 ve MSH2 dediğimiz genlerin varlığı aktarımı söz konusu oluyor. Bunlarda da yine kolon ve rahim kanserlerinin riskinin önemli ölçüde arttığını biliyoruz. Diğer bazı sık görülen yine kansere yatkınlık geni durumları da başka özellikle durumlar var. Çok ayrıntıya girmeden söyleyecek olursam yine sarkom dediğimiz özel bir tümör tipinin yatkınlığının arttığı, bazı beyin kanserlerine yatkınlığın arttığı yine ailesel kanser sendromları mevcut olabilir. Ama en sık karşılaştıklarımız nelerdir? Meme kanseri, meme over kanseri ile ilişkili olan genetik değişiklikler ve yine kolon ve rahim kanseri ile ilişkili olan genetik değişiklikler bizim de günlük pratikte en sık karşılaştıklarımız.
Peki kalıtsal testimde bir mutasyon saptandı diyelim. Bu mutasyonun çocuklarıma geçme olasılığı var mıdır? Ne kadardır ya da?
Şimdi tabii bu mutasyonun tipine bağlı. Genelde ülkemizde gördüğümüz, çevrede gördüğümüz mutasyonlar Heterojen mutasyonlardır. Yani heterozigot mutasyonlardır. Yani anne babadan bir tanesinde hastalık mutasyonu gelmesi bireyde hastalık yapar. Bu durumda ise o mutasyon çocuklarında %50 ihtimalle bu şeyi taşıyacak demektir. Çünkü çocuğa ya sağlıklı ya da mutant şeyi gönderecektir, genetik materyali gönderecektir. O nedenle %50 ihtimaldir. Ancak bazı genler var, bazı gen değişiklikleri var ki bunlar hem anneden hem babadan mutasyon gelmeden hastalık ortaya çıkmaz. Homozigot olması gerekir. Bu durumlar olduğu zaman ancak ve ancak, ki bunlar genelde toplumda az görülür, ancak ve ancak akraba evliliklerinde falan görülebilir bu tür mutasyonlar denk gelebilmesi için. O nedenle onu da belirtmek isterim.
Yani mutlaka çocuğa aktarılacak diye bir kaide yok. Aktarılmayabilir. Aktarılsa dahi hastalık ortaya çıkmayabilir.
Peki genetik analizler tanı konmuş bir hastada tedavi planını nasıl şekillendiriyor?
Kanserin tanısına, evresine göre değişebilecek bir durum bu ama bugün biz sıklıkla bu testleri kullanıyoruz. Kimi zaman örneğin kullanacağımız kemoterapiye ek olarak bir ilaç vermemize yol açabiliyor bu genetik testlerin sonuçları. Kimi zaman artık hastamızın temel tedavileri, ameliyatı, kemoterapisi bittikten sonra koruyucu olarak bu tedavilerle devam edebiliyoruz gibi. Burada tabii yine bu genetik açıdan iki şekilde ele alıyoruz dedik. Birincisi aileden aktarılan genler. Örneğin meme kanseri tanılı bir hasta ameliyatını oldu, kemoterapilerini aldı ama yüksek riskli olduğunu düşünüyoruz. Hastalığın geri gelme riskinin yüksek olduğunu düşünüyoruz ve bu genetik mutasyonu aileden aktarılan geni saptadık. İşte o zaman o genin fonksiyonuna yönelik akıllı bir ilaçla hastalığın geri gelme riskini azaltabiliyoruz. Aileden aktarılan bir geni ele almış olduk. Bir diğeri ise aileden aktarılan bir gen olmaksızın tümör dokusundan yaptığımız analizlerle tümörün sahip olduğu mutasyonları değerlendiriyoruz. Örneğin bir akciğer kanseri hastasında tümörden aldığımız bir örnekle NGS testi yaptık. Ayrıntılı genetik özelliklerine baktık ve o hastalığa asıl neden olan geni saptadık. İşte o genin yine kansere neden olan mekanizmasını hedefleyen yine bir akıllı ilaçla hastalığı aktif şekilde, etkin şekilde tedavi edebiliyoruz. Ki böyle durumlarda yani o kansere neden olan asıl mekanizmayı tespit edebildiğimiz, akıllı ilaca uygun bulabildiğimiz ya da immünoterapiden çok fayda görebileceğini saptadığımız bir genetik değişiklik bulduğumuzda çok etkin sonuçlar, uzun vadeli sonuçlar elde etme şansımız da söz konusu olabiliyor.
Evet, ben bu konuda bir örnek vermek isterim. Çünkü bu akıllı ilaç, diğer ifadesiyle hedefe yönelik ilaçlarda hedef bulduğumuz zaman, işte mutasyon bizim hedefimiz. Hedef bulduğumuz zaman verdiğimiz tedaviler klasik verdiğimiz tedavilerden çok daha yüz güldürücü olabiliyor.
Bir örnek verecek olursam bir akciğer kanserinin bir tipinde, bir mutasyon tipinde geliştirilen bir ilacın sonuçları normalde beklediğimizin 5 katı, 10 katı daha olumlu düzeyde olabilir. Ben şimdi rakamlarla falan çok böyle kafa karışıklığı yapmak istemiyorum. Biz o nedenle özellikle tümör dokusundaki genetik değişiklikleri görmeyi çok istiyoruz. Özellikle akciğer tümöründe, meme tümöründe, bazen yumurtalık tümöründe, kolon tümöründe biz bu hedefli ilaçları kullanmak için, biyolojik ilaçları kullanmak için, hatta bazen immünoterapi kullanmak için de bazı moleküler hedeflerin varlığını görmek istiyoruz.
Yumurtalık. Hı hı.
Bunları gördüğümüz zaman yeni kapılar açılıyor. Tedavimizde yeni kapılar açılıyor ve sonuçlar çok daha güzel oluyor.
Evet.
Ben de tam onu soracaktım. Bu akıllı ilaçlarla, hedefe yönelik tedaviyle kemoterapi arasındaki farkları biraz bize anlatabilir misiniz?
Aslında kemoterapi mevcut olan o değişen kontrolsüz hücreleri öldürmek üzerine tasarlanmış tedaviler, kemoterapiler. Klasik kemoterapiler. Ancak hedefe yönelik ilaçlar o sorumlu tuttuğumuz fonksiyondaki görevli olan gendeki değişikliğin üzerinden çalışan ilaçlar. Yani bizzat oraya etkiliyor. Probleme özgü tedaviler ve ilaçlar. Bu nedenle etkinlik biraz daha fazla olduğu gibi yan etki profili de daha az oluyor. Yani klasik kemoterapide sağlıklı dokularımız, sağlıklı hücrelerimiz de rahatsızlık yaşayabiliyorlar, yan etki yaşayabiliyorlar. Bu şeyde biraz daha az görüyoruz bu yan etkileri. Ama tabii bunun yanında da hedefe yönelik ilaçların da başka tabii yan etkileri falan olabiliyor. Yani yan etki profilleri biraz daha değişebiliyor.
Biraz orayı açabilir miyiz? Yani mesela hani çok klasik bildiğimiz kemoterapide saçlar dökülür, işte mide bulantıları çok yaşanır vesaire gibi. Yani biraz örneklerle bize onu aradaki farkı açıklayabilir misiniz?
Evet. Tabii yani bu klasik kemoterapi ilaçlarında en sık rahatsızlık nedenlerinden biri saç dökülmesidir. Bulantı, kusma, kan hücrelerinin azalması ki en önemli şeylerden biri, yan etkilerden biri. Bunları sık görürüz. Ama hedefli ilaçların çoğunda bu yan etkileri biraz daha az görürüz. Ama tabii hedefli ilaçların yanında bir de immünoterapi var. O da aslında bir hedefli ilaç ama özel bir sınıfta konuşmak lazım. İmmünoterapi tedavilerinde farklı yan etkileri var mesela. İmmünoterapi nedir? İmmünoterapi vücuttaki immün sistemi tetikleyerek immün sistemindeki aktivasyonu artırıp vücudumuzun tümörü Bertaraf etmesini, tedavi etmesini sağlayan tedaviler. Bu nedenle bu ilaçları verdiğimiz zaman da farklı yan etkiler olabiliyor. Mesela artırdığımız bağışıklık sistemimiz vücudumuzun kendi hücrelerine karşı reaksiyon gösteriyor. Bazı romatizma hastalıklarında gördüğümüz reaksiyonları görebiliyoruz. Tiroid hormonlarına, tiroid bezine, diğer endokrin organlara, akciğere, kalbe, sinir sistemine gibi kendi dokumuza karşı reaksiyon geliştirebiliyoruz. Farklı bir yan etki profili olabiliyor. O nedenle hem etkinlik farklı oluyor hem yan etkisi farklı oluyor. Bizim yaklaşımımız da tabii farklı oluyor. Ama sonuçta tabii bizim ufkumuz daha geniş artık yani onkolojide bu ilaçlarla.
Bir de yan etkilerle ilgili evet elbette %100 güvenli ilaçlar değil bu akıllı ilaçlar, immünoterapiler ama genel olarak şunu söylemek istiyorum ben. Genellikle kemoterapiden çok daha iyi tolere edilen, yani hastanın yaşam kalitesini çok daha az bozan tedaviler. Ciddi yan etkilerle karşılaşma olasılığımız çok daha düşük kemoterapilerle kıyasladığımızda. Elbette böyle riskler var. Ama bu riskleri nasıl yöneteceğimizi de zaman içerisinde deneyimimiz arttıkça çok daha iyi öğrendik artık. Genellikle hastaların yaşam kalitesi bozulmadan, örneğin bir akıllı ilaç alıyorsa bir hap tedavisi alarak oldukça etkin bir başarılı bir tedavi sonucuyla yaşamına devam etmesi mümkün olabiliyor. Ya da immünoterapiyle çoğu kez hiçbir yan etki yaşamadan, yani bulantı, kusma, kan değerlerine düşmeler, hiçbir yan etki yaşamadan sanki hiçbir onkolojik tedavi almıyormuş gibi tedavi edilmeleri mümkün olabiliyor. Ve immünoterapilerin özellikle o az önce bahsettiğimiz özel testlerle bazı tümör tiplerinde etkin olacağını bulduğumuz hastalarda, örneğin rektum kanserini örnek verelim. Eskiden rektum kanserindeki temel tedavilerimiz kemoradyoterapi, cerrahi gibi yöntemlerken bugün yaptığımız testlerle eğer immünoterapi uygun olduğunu görürsek hastanın hiç ameliyat, radyoterapi, kemoterapi gerekmeden alacağı 3 ila 6 aylık bir immünoterapi tedavisiyle kalıcı tam yanıt elde etme şansımız olabiliyor. Rektum örnek verdim. Neden? Çünkü rektum bağırsağın en son kısmı ve buraya yapılacak olan tedaviler cerrahilerle hastaların önemli bir kısmında kalıcı torbayla, kolostomi torbalarıyla yaşama gereksinimi oluyor. Öyle bir tedavi düşünün ki damardan veriyorsunuz. Çok az yan etkiye neden oluyor ve hastada kalıcı tam yanıt sağlıyor. Ve hiçbir kalıcı kolostomi ya da yaşam kalitesini bozacak hiçbir yan etkiyle karşılaşmadan hayatına devam etmesini sağlıyor. Dolayısıyla bu tedavileri uygun bulduğumuz hastalar bizim için çok heyecan verici hastalar. Çünkü biliyoruz ki hem çok başarılı sonuçlar elde edeceğiz hem de hastalarımızı da çok mutlu edeceğiz. Bu testleri pozitif bulduğumuz zaman biz de çok mutlu oluyoruz.
Tabii buradaki Onkolojideki hedeflerimizden bir tanesi, ilk hedefimiz mümkünse hastalığı bertaraf edebilmek. Yani tamamen şifaya kavuşturabilmek. Ancak bunun mümkün olmadığı durumda da hastalığı bir şeker hastalığı gibi, bir hipertansiyon gibi kronik hastalık hükmüne indirgeyebilmek. Bu biyolojik ilaçlarla onu sağlayabileceğiz. Onu sağlayabileceğiz. Yani gittiğimiz nokta aslında oraya çok yaklaşıyor. Yani yeni moleküller geliştirilerek, yan etkileri az, etkinliği çok uzun süreli, çok uzun soluklu olan ilaçlar geliştirerek biz bir ilacı kullanıp ömür boyu o ilacı kullanmak suretiyle o hastalıkla beraber bir problem olmadan yaşam boyu hayatımıza devam edebileceğiz.
Çok heyecan verici gelişmeler.
Evet.
Evet, oraya yani çok uzak değil, oraya geliyoruz. Biraz önce bahsettiğim ilaç oraya doğru gidiyor.
Bir örnek daha, bir vaka örneği daha paylaşmak istiyorum. Geçtiğimiz haftalarda hatırlarsın Bülent Hocam, sizinle de paylaşmıştım. 35 yaşında ileri evre bir kolon kanseri hastası ama çok yaygın hastalığı var. Akciğerlerinde, karaciğerinde, kemiklerinde, beynine kadar metastaz yapmış durumda hastalık. Ve standart kemoterapilerini de tüketmiş bir hasta. Yani standart kolon kanseri tedavilerini almasına rağmen hastalık ilerlemişti. Ve burada yaptığımız bu genetik testlerle hastada normalde akciğer kanserinde daha sık gördüğümüz bir genetik mutasyon saptadık. ALK mutasyonu saptadık. Ve yaklaşık bir ay oluyor bu tedaviye başlayalı. Hastanın birinci haftadan itibaren o yaygın ağrıları düzeldi, kan değerlerindeki bozulmalar düzeldi ve kandan da baktığımız bazı tümör markerları dramatik olarak düştü. Yani hasta bir hafta içerisinde klinik yanıt verdi, bir ay içerisinde de kandaki tümör markerları düştü. Üçüncü ayın sonunda yapacağımız görüntülemesinde de çok iyi bir radyolojik yanıt da göreceğimize eminim. Yani akciğer kanserinde kullanılmak üzere tasarlanmış bir ilaç, işte bu yaptığımız genetik test sayesinde saptadığımız mutasyonu bulduğumuz için kolon kanseri hastasında kullanıyoruz ve çok etkin bir cevap elde ediyoruz. Üstelik de bu hasta standart tedavilerle devam edecek olsaydık seçeneklerini tüketmiş bir hastaydı. Bu tür örnekler de tabii ki bizi çok mutlu ediyor. Muhtemelen gelecekte her hasta için bu tür ilaçların sayısı artacak. Her kanserin gerçekten hangi mutasyon nedeniyle ortaya çıktığını tespit etmekle kalmayıp her mutasyon içinde bir ilacımız olacak. İşte o zaman çok daha uzun vadeli sonuçlar elde edebileceğiz. Tıpkı bir diyabet hastası nasıl senelerce ilacını kullanarak yaşayabiliyorsa bizim hastalarımız da senelerce böyle ilaçlar kullanıp yaşayabilecek diye bekliyoruz.
Yakın bir gelecekten mi söz ediyoruz sizce?
Bence yakın bir gelecekte, evet.
Çok uzak değil.
Şimdi bu sizin verdiğiniz örnekte 35 yaşındaki hastadan bahsettiniz.
Hı hı. Hı hı.
Son dönemde genç hastalara gençlerde kanser hastalığının biraz yaygınlaştığını gözlemliyoruz. Bunu siz görüyor musunuz? Böyle bir şey, bu doğru mu? Bu doğru bir çıkarım mıdır?
Evet, bu doğru. Hem biz görüyoruz hem de istatistiklerde bunun böyle olduğunu söylüyor ne yazık ki. Maruz kaldığımız çevresel toksinlerin etkisiyle muhtemelen ne yazık ki kanser tanı yaşı giderek daha erken yaşlara iniyor.
Bu doğru bir gözlem.
Peki genç kanserlerinde tedaviler iyi sonuç veriyor mu? Yani orada neler yapılabilir? O konuda ne düşünüyorsunuz?
Yine hangi kanser olduğuna göre değişir ama örneğin bir genç yaşta tanı almış bir akciğer kanseri ya da kolon kanseri hastasının aslında bu akıllı ilaçlara ya da immünoterapilere uygun çıkma olasılığı daha yüksek diyebiliriz. Dolayısıyla tabii hep bizim onkolog olarak ilk aklımıza gelen ileri evreler oluyor ama erken evreler için de bu ilaçları kullandığımız zamanlar oluyor. Genç kanserlerde, genç yaşta tanı alan kanserlerde bu tür yeni nesil tedavileri kullanma olasılığımız artıyor. Ama tabii genç yaşta ortaya çıkan bir kanserin daha agresif seyretme riski de var. Böyle bir risk de yine hangi kanser olduğuna ve evresine göre değişebilecek bir şey bu.
İyi bir hedef yakalarsak olumlu oluyor sonuç ama gençlerde Eda Hoca'nın söylediği gibi daha agresif seyredebilir.
Şunu merak ediyorum. Bu akıllı ilaçlarla yaptığınız tedaviler, yani şu an şöyle bir oran verebilir misiniz? İşte 10 hastanın şu kadarına biz bu akıllı ilacı verebiliyoruz ve çok iyi sonuç alıyoruz diyebiliyor musunuz?
Hangi kanser türü olduğuna göre bu değişir. Akciğer kanserlerinde bu oran %30-40'lara kadar çıkabilirken bütün akıllı ilaçları ele alacak olursak ve yine küçük hücreli dışı akciğer kanserini ele alacak olursak bir meme kanseri hastasında aslında örneğin temelde 3 tip halinde ele alıyoruz. Meme kanseri en sık görülen kanser olduğu için kadınlardan oradan örnek vererek devam edeyim. En sık görülen tipi hormon reseptörü pozitif meme kanseri. İleri evrede aslında bütün hastalarımızda akıllı ilacı ekliyoruz tedavimize. Erken evrede de kullandığımız hormonal tedaviler de aslında akıllı ilaçlar. Hormonal mekanizmaların etkinliğini kaldıran hormon reseptörü pozitif meme kanserinde tüm hastalarımızda kullanıyoruz. Gelelim bir ikincisine, HER2 pozitif meme kanserleri. HER2 dediğimiz o meme kanseri tipini asıl besleyen yolağı hedefleyen akıllı ilaçları da bu hastalarımızda kullanıyoruz. Gelelim üçlü negatif meme kanserine. Orada da immünoterapileri hem erken evrede hem de ileri evrede kemoterapilerimizi ekliyoruz. Bakın bütün meme kanseri hastalarında bu immünoterapileri ya da akıllı ilaçları kullanıyoruz diyebiliriz. Bazı kanser türlerinde ise tabii daha spesifik testlerle uygun bulduğumuz, örneğin bir mide kanserini ele alalım. Orada yaptığımız özel testlerle immünoterapi eklemeyi ya da akıllı ilaç eklemeyi değerlendirebiliyoruz. Bu tür hani diğer meme ve akciğer kanserlerini bir kenara bırakacak olursak immünoterapi ya da akıllı ilaçları diğer tüm kanserleri genel olarak ekleme oranımız herhalde %20 civarındadır diye söyleyebiliriz.
Evet, olabilir.
Peki. Doçent Doktor Eda Tanrıkulu ve Profesör Doktor Bülent Karagöz, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.